Sapık manyak! Kızı kırbaçlamaya kalkmış. Kız çığlık çığlığa kaçmış. Zaten kaçmaya bahane arıyordu.
Gidebileceği yerler?
Her yere baktırdım, yok.
İntihar filan? Hep canına kastedeceğini söylerdi.
Şu saate kadar polise intikal eden hiçbir şey yok.
Her tarafı arayın. Mutlaka bulmanız lazım. O kaltak bütün sırlarımızı biliyor. Konuşursa başımız derde girer. Ölü diri bulun. Bulun orospuyu, yoksa mahvoluruz!
Evinden telefon ediyorum. Günlerdir uğramamış. Bakmadığımız yer kalmadı. Havaalanına adam yolladım. Hayri emniyette bekliyor. Hiçbir yerde yok abi.
Tam deminde geldin abi.
Eline sağlık usta.
Sağ ol.
Ne yüzle geldin buraya? İt!
Görüşmemiz lazım abi.
Defol! Defol lan!
Elçi olarak geldim abi. Yalnız kalabileceğimiz bir yer yok mu abi?
Kimseden saklım yok benim. Ne söyleyeceksen söyle. Kimden korkuyorsun? Tuzağa düşürdükleri kızları şuna buna peşkeş çekip milyarlık iş çeviren efendilerinden mi? Hülya için mi yolladılar seni? Hadi konuş! Konuş! Neymiş istedikleri, neymiş?
O kızın peşini bırak abi.
Ne olurmuş bırakmazsam?
Benden istediğin kadar nefret et. Beni ölmüş bil. Ama ne de olsa kardeşiz biz. Etle tırnak gibiyiz abi. Sana bir kötülük gelmesini istemem. Çok, çok güçlüler abi. Başa çıkamazsın onlarla. Bit gibi ezerler seni. Varırım, dinle beni. Bırak o kızı. Bak abi, Hülya karşılığında seninle anlaşmaya hazırlar. İstediğin kadar para...
Söyle o köpeklere, o kız benim karım olacak!
Hayır! Yapamazsın. O benim nişanlımdı.
Sendin ha onu tuzağa düşüren. Sendin ha onu para babalarına satan. Seni kardeşimsin demem öldürürüm. Allah'ıma kitabıma öldürürüm ulan! Şimdi defol buradan! Defol, defol! Defol!